Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hızlıca Bitcoin inceleyelim. Dün bildiğiniz gibi Bitcoin'de sert bir düşüş olmuştu. Daha sonrasında ise Bitcoin kendisini bugün itibariyle toparlamaya başladı. Altcoin piyasalarına bakacağız arkadaşlar. Binance'da çok sıcak haberler var. Özellikle önümüzdeki 1-2 gün içerisinde bunları bir analiz edeceğiz sizlerle beraber. Bugün ayrıca birçok kişiye Trust Wallet Token dağıtımı oldu Binance borsası tarafından. 100'er adet Trust Wallet Token dağıtımı yaptılar uygun gördükleri kullanıcılara. Bunu arkadaşlar nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Ve daha sonrasında da birçok arkadaşımız bana dediler ki hocam şimdiye kadar altcoin'ler paylaştınız fakat sizin kendi favori altcoin listeniz hangi altcoin'leri barındırıyor bunları bilmiyoruz dediler. Haklılardı da belki. Kendi favori gördüğüm altcoin'leri neden paylaşmayayım? Bunlar ayrıyeten kendi sepetimde, uzun vadeli sepetlerimde bulunan da altcoin'ler arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim videomuzla ilgili. Arkadaşlar Bitcoin'de en son bildiğiniz gibi 23.677 dolarda bir direncimiz olduğunu söylemiştim. Bu direnç noktası da şu anda sağlam bir şekilde çalışıyor ve destek olarak da arkadaşlar 19.793 dolarda bir desteğimiz olduğunu söylemiştim. Şurada arkadaşlar bir destek noktası da görüyoruz arkadaşlar şu anda 22.367 dolarda da bir destek noktası oluşmuş şekilde görünüyor. Şuradan hemen sizlerle beraber paylaştığım zaman arkadaşlar şurada bir desteği test etmiş, burada desteği test etmiş, burada tekrar bir test var, burada bir test var, burada bir test var derken arkadaşlar özellikle burayı da bir destek noktası yaptığını görüyoruz. Arkadaşlar şimdi 23.677 dolarda direnç noktamız oluştu. 22.367 dolarda da destek noktamız var. Ayrıyeten sizlere ne demiştim önceki videomuzda? 20.000 dolarda birçok kişinin stopu var. 20.000 dolara bir kırılım gerçekleşmesi durumunda bu stoplar patlayacağı için sert satışlar gelebilir. Çünkü stoplar otomatik devreye gireceği için arkadaşlar birçok kişinin elindeki bitcoinler otomatik olarak satılabilir 20.000 dolarda ve bu da fiyatı 19.000 dolar seviyelerine indirebilir bir anda. Fakat geri kendisini toparlayacaktır daha sonrasında. Arkadaşlar bildiğiniz gibi önceki videomuzda sizlerle bir analiz paylaşmıştım. İsterseniz bu videomuzdan kısa bir kesit izleyelim. Daha sonrasında videomuza tam hızıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ve long pozisyonlar şu anda short pozisyonlardan daha yüksek miktarda seyrediyor. Bundan dolayı arkadaşlar her an borsalar buna bir operasyon yapıp long işlemleri patlatmak için Bitcoin'in fiyatını bir 1000-2000 dolar aşağıya yuvarlayabilirler. Bundan dolayı da dediğim gibi borsaların elindeki çok ciddi miktarda Bitcoin olmasından dolayı long işlemleri belirli aralıklarla ya da short işlem daha fazlaysa long işlemlerden bu sefer de ne yapıyor borsa? Piyasadan Bitcoin toplamaya başlıyor ve Bitcoin'in fiyatını artırarak short işlemleri patlatıyorlar. Fakat şimdi long işlemler daha fazla açık. Ondan dolayı arkadaşlar dikkatli olmakta fayda var. Yön yukarı gibi görünüyor olsa da Bir sert düzeltme gelebilir. Bu long işlemleri patlatmak için özellikle.
Arkadaşlar.
Az önceki video kesitinde de izlediğiniz gibi bir önceki videomuzda altcoin'lerdeki son gelişmeler isimli videomuzda long işlemlerin short işlemlerden daha fazla olduğunu söylemiştim ve Bitcoin'de 1000 ya da 2000 dolarlık bir düzeltme gelebileceğini söylemiştim. Çünkü borsalar long işlemleri tasfiye etmeleri gerekiyordu. Yani gerekiyordu derken arkadaşlar şimdi biriken bir para var, şişen bir para var long işlemlerde. Bitcoin'in yönü yukarı doğru giderse long işlemler fazla olduğundan dolayı long işlemlerde para kaybedecekti borsalar. Bundan dolayı da arkadaşlar ne yapıyorlar? Şu şekilde bir sert düzeltme mumu geldi ve baktığımız zaman fiyat öncesinde 22.367 dolara düştü. Daha sonrasında da daha sert bir düzeltme geldi arkadaşlar ve 21.835 dolar noktasına kadar long işlemleri tasfiye ettiler. Bu da neredeyse 2000 dolarlık bir düşüşe tekabül ediyor. Baktığımız zaman hemen şuradan arkadaşlar zirve fiyatına 24.272, 21.844. Yani yaklaşık 2500 dolarlık bir düşüş yaptı borsalar. Tabi bu düşüş işleminde long pozisyonda olanların çoğu tasfiye oldu. Yani paralar likidite olarak direkt borsalara geçti arkadaşlar. Bildiğiniz gibi borsalarda ne demiştim önceki videomuzda, short işlemler fazla olursa da bu sefer de borsalar fiyatı yükselteceklerdir ve short işlemleri tasfiye edeceklerdir. Dün zaten bu sert hareketlerle arkadaşlar hem aynı anda düşüş yaparak long işlemleri tasfiye ettiler. Daha sonrasında da tam düşüyor diye short işlem açan yatırımcıları bu şekilde bir yükseliş yaparak tekrardan bugün bu sefer de short işlem açanları tasfiye ettiler. Yani bir taştan iki kuş vurmuş oldular arkadaşlar. Bu tamamen bizim analizlerimize göreydi. Short işlem ve long işlemlerin yoğunluğuna bakmıştım bir önceki videomuzda ve dün de bu hareket geldi arkadaşlar. Bitcoin'in dediğim gibi 23.677 dolarda direnci var. 22.367 dolarda da desteğimiz var şu anda. Bu noktaları bekleyebiliriz. Bitcoin'de fakat dün dediğim gibi işlemler bittiği için artık, yani longları tasfiye ettikleri için artık tekrardan yönümüzü yukarı çevirebiliriz Bitcoin'de. 23.422 dolar seviyesinde şu anda. Zaten hafif hafif yükselişine devam ediyor Bitcoin arkadaşlar şu anda. Piyasada korkulacak bir hareket görünmüyor şu anda. Yükseliş trendinde olduğumuzu görüyoruz. Fakat dediğim gibi bu şekilde sert düzeltmeler olduğu zaman aklınıza direkt şu gelsin. Borsalar yine bir oyun oynuyorlar arkadaşlar. Ya da balinalar bir oyun oynuyorlar. Bildiğiniz gibi en büyük balinalar da borsalardır arkadaşlar. Çünkü ellerinde çok ciddi miktarda binlerce, bazılarında on binlerce, yüz binlerce Bitcoin var arkadaşlar. Tabii ki istedikleri anda Bitcoin'in fiyatını indirip istedikleri anda Bitcoin'in fiyatını yukarı doğru toplayarak bile ellerindeki yüklü miktardaki tetherler fiyatı artırabilirler. Arkadaşlar şimdi hemen Bitcoin'den Coin 360 sitemize geçiyoruz. Coin 360 sitesine de baktığımız zaman Bitcoin'in dominansının %66.56 olduğunu görüyoruz. Dominans ısrarla %70 seviyelerine doğru tırmanıyor Bitcoin'in dominansı. %70'in üzerine çıktığımızda da altcoin'lerde bir düzeltmeler gelebileceğini Ve Bitcoin'in altcoin'leri bir nebze de olsa ezebileceğini söylemiştim sizlere. Fakat daha sonraki yapmış olduğum analizlerde özellikle ilk yüzdeki coin'lerin çok ciddi yara almayacağını gördüm arkadaşlar. Yani bu Bitcoin'in dominansı %70'in üzerine çıksa da tamam, ilk yüzdeki altcoin'lerde de belli bir miktar düşüş gelebilir. Fakat çok ciddi miktarda bir ezme işlemi Bitcoin'den gelemeyecek gibi görünüyor. Çünkü Ethereum'daki DeFi projelerinde kilitli olan parayı kimse çekmiyor. Bu kilitli olan para duruyor. Altcoin'lerdeki yatırımcılar ısrarla paralarını hala Bitcoin'e geçirmeyerek şu anda hala altcoin'leri de tutmaya devam ediyorlar. Şuradan da arkadaşlar analiz edebiliriz hemen. Şu anda Bitcoin'in dominansının normalde %70'in üzerine çok rahat çıkması lazımdı. Özellikle Ethereum gibi diğer altcoin'lerde yatırımlara bulunan arkadaşlar Bitcoin'in arttığını görerek ha Bitcoin daha da artacak şeklinde pozisyonlarını kapatıp Bitcoin'e geçiş yapsalardı şu anda çoktan %70 seviyesinin üzerindeydi Bitcoin'in dominansı. Fakat altcoin'lerdeki yatırımcılar çok ciddi anlamda sıkı sıkıya bağlılar şu anda altcoin'lerine ve ellerinden çıkartmıyorlar. Piyasadaki bu balinaların yapmış olduğu sert hareketlerde de insanlar yine ellerinde coin'lerini satmadan ısrarla bekliyorlar şu anda. Bundan dolayı da özellikle ilk yüzdeki altcoin'lerin çok ciddi Bitcoin tarafından ezileceğini düşünmüyorum. Sıralama olarak çok gerilerde bulunan 4000. 5000. sıralarda bulunan altcoin'ler, özellikle az borsada listeli olan ve hacmi çok az olan altcoin'ler bu fırtınada ne kadar dayanabilir? Onu kestirmek biraz güç arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar bugün Binance borsasında iki tane sıcak haber geldi. Bir tanesi Binance arkadaşlar moviebloc sahipleri için Kobak airdrop programını destekleyeceğini söyledi. Airdrop için anlık görüntünün yarın arkadaşlar sabah Türkiye saatiyle 9'da oluşturulan ilk Ontology Network bloğunda gerçekleşeceğini söyledi. Ve elinde 35.000 adet MBL coin bulunanlara bir Kobak coin verileceğini söyledi. Ve yarın Türkiye saatiyle sabah saat 9'da arkadaşlar movieblock'un da hareketine baktığımız zaman şu anda bunun fiyata çok ciddi bir anlamda yansıdığını görmüyoruz. Şu anda sıralama olarak 466. sırada ve baktığımız zaman son 7 gün içerisindeki fiyat hareketine bu destekleme olayının Binance'ın fiyatı çok ciddi oranda artırmadığını görüyoruz. Ve şu anda da 0.002140 sent civarlarından işlem görüyor arkadaşlar. moviebloc yarın Türkiye saatiyle sabah 9'da airdrop olacak. Yani 70.000 adet MBL coin tutuyorsanız 2 adet Kobak coin alacaksınız. Bunu da arkadaşlar hemen sizlerle paylaşmış olayım. Daha sonrasında bir de aynen bu şekilde bir gelişme daha var. Ankor arkadaşlar bildiğiniz gibi daha önce de birçok arkadaşımız sormuştu. Ankor'un da yine bir snapshot'ı var. Yani ekran görüntüsü alınacak. ONX Finance isminde coin verilecek arkadaşlar. Bunun tarihi de aralığın 24'ünde Türkiye saatiyle sabah 4'ü 20 geçe gerçekleşecek ve elinde 10.000 Ankor coin tutanlara Bir adet ONX coin verilecek. Yani 20.000 adet Anchor coin tutuyorsanız da 2 adet ONX, 30.000 adet Anchor coin tutuyorsanız 3 adet ONX gibi coinler alacaksınız arkadaşlar. Bunu da Binance desteklediğini açıkladı. Fakat bu coin'in Binance'da listeleneceğinin garantisi yok arkadaşlar. Aynı şekilde Movieblock'un vermiş olduğu Kobak coin'in de Binance'da listeleneceğinin bir garantisi yok. Bu coin'leri verecekler fakat Binance'da listelenip listelenmeyeceği daha sonra belli olacak. Bunun tarihi de arkadaşlar tekrarlayayım sizlere. Aralığın 24'ünde Türkiye saatiyle sabah 4'ü 20 geçe. Fiyat hareketine bakalım Anchor'daki. Anchor'da şu anda 0.0106 sent civarlarından işlem görüyor ve baktığımız zaman yine bu airdrop Binance'ın desteklemesinin fiyata çok ciddi etkisi şu anda olmadı. Airdrop saatine doğru Anchor Coin'de de bir fiyat hareketi görebiliriz. Aynı şekilde MBL Coin'de de, yani moviebloc Coin'de de bir fiyat hareketi görebiliriz arkadaşlar yukarı yönlü airdrop saati yaklaşırken özellikle. Binance arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün TWT yani Trust Wallet Token'ın dağıtımını gerçekleştirdi. Aşağı yukarı çoğu Binance kullanıcısına 100 adet Trust Wallet Token hediye olarak verdi. Arkadaşlar şimdi ben kendime gelen hediye token'ı ne yapmış olduğumu söyleyeyim sizlere. Benim zaten Trust Wallet'ta cüzdanım vardı. Buradaki Binance'daki token'ları ben önce doğru işlem mi yapıyorum şeklinde göndermek için kendi Trust Wallet'taki TWT cüzdanıma gönderdim. Fakat dediğim gibi 2 adet cüzdan var. Birisi ERC20, birisi ERC2 yazıyor. ERC20 olana gönderdim ben. Yani Ethereum adresimde aynı olan TWT adresine gönderdim. Ve ilk başta bir 4 adet gönderim yaptım. Bu geçtikten sonra daha sonrasında da kalan 96 adetin gönderimini yaptım. Zaten transferleri de 0.50 Trust Wallet token kesti. Trust Wallet'ın da şu anda fiyatı 1.20 Türk Lirası seviyelerinde. Yani 120 TL gibi bir Binance bizlere hediye coin dağıtmış oldu arkadaşlar. TWT coinlerinizi de uzun vadeli elinizde tutabilirsiniz ya da satmak istiyorsanız da dediğim gibi Trust Wallet'taki TWT cüzdanınıza göndererek arkadaşlar ERC20 olacak, özellikle dikkat edin. İlk başta az bir miktar gönderin, daha sonrasında yüksek miktarınızı gönderirsiniz. Oradan da arkadaşlar BNB'ye ya da başka bir coin'e çevirerek daha sonrasında Binance borsasına çekerek bozdurabilirsiniz. Eğer bozdurmak, Türk parasına çevirmek de istiyorsanız. Arkadaşlar bir diğer konumuza gelecek olursak, dediğim gibi birçok arkadaşımız bana dedi ki siz expert para olarak hangi altcoin'ler sizin favorileriniz, bunları bize açıklamanızı istiyoruz dediler. Ve yatırım tavsiyesi olmamakla beraber arkadaşlar kendi portföyümde bulunan ve ilerisine geleceğine güvenmiş olduğum altcoin'leri sizlerle paylaşıyorum şu anda. Tamamen yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Arkadaşlar bir de bir nokta daha vardı. Bunu söylemeyi unuttum sizlere. Birçok arkadaşımız da dediler ki ileride Bitcoin'e rakip olabilecek bir altcoin var mı? Yani Bitcoin'le rakipleşebilecek fiyatsal olarak ya da kalite olarak rakipleşebilecek bir coin var mı diye sordular bana. Düşündüğüm zaman tecrübelerime dayanarak Bitcoin'le yarışabilecek tek altcoin arkadaşlar Ethereum'dur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü Ethereum'da DeFi coin'leri Ethereum üzerinde, daha sonrasında NFT coin'ler Ethereum ağının üzerinde çalışıyor. Ethereum gerçekten devasa bir büyüme sergiledi. Özellikle bu Ethereum 2.0'a geçmesiyle beraber Ethereum ağ ücretlerini azaltırlarsa ve Ethereum'u daha geniş smart contract alanlarına yayarlarsa tüm dünya neredeyse Ethereum ağının üzerinde çalışan altcoin'lerle hayatını devam ettirecek şeklinde düşünebilirsiniz. Bundan dolayı arkadaşlar, smart contract sistemi gerçekten kripto paraların geleceği bir sistem ve Bitcoin'le tek rakipleşebilecek altcoin hangisi derseniz Ethereum'dur arkadaşlar bu altcoin. Ethereum'un da zaten ileri vadede bundan belki bir 4 sene sonrasında, 5 sene sonrasında Ethereum'un artık fiyatlarının 10.000 dolar seviyelerinde olduğunu, Bitcoin gibi çok sert yükselişler gösterdiğini göreceğizdir arkadaşlar. Fakat bu biraz sabır mevzusu. Yani Ethereum'u alıp bir köşeye atıp aynı Bitcoin zamanında nasıl insanlar 5 dolardan 10 dolardan alıp da bir köşeye atıp unuttularsa Ethereum'u da şu andaki fiyatı belki yüksek olabilir. Fakat bir Bitcoin kadar yüksek değil işin açığı arkadaşlar. Yani bir adet Bitcoin'e çok ciddi miktarda Ethereum alınabiliyor. Dediğim gibi bu belki 3 sene sonra olur. Belki 5 sene sonra olur. Fakat Ethereum'un market hacmi olarak Bitcoin'i yakalayacağını arkadaşlar şahsım adına düşünüyorum ve eminim neredeyse. Bitcoin'in market hacmine baktığımız zaman 436 milyar dolarda, Ethereum'un market hacmi 71 milyar dolarda. Hiçbir şey imkansız değil. Bu aradaki hacim kapanabilir ve Ethereum birincilik koltuğunu belki Bitcoin'den ileride devralabilir arkadaşlar. Şimdi hemen Expert Para favori altcoin'lerine geçelim. Arkadaşlar birinci sıradaki benim favori altcoin'im IOTA Coin. IOTA'nın gerek partnerlikleri, gerek projesi, gerekse ekibin çalışması olarak gerçekten benim çok sevmiş olduğum bir proje. Böyle favori altcoin'lerimden birinci sırada IOTA var arkadaşlar. Ve uzun vadeli sepetimde de IOTA'yı her zaman tutarım. IOTA'nın çünkü benim gözümdeki en düşük olması gereken fiyatları 10 dolar seviyeleri. Bu da dediğim gibi belki ileri vadede gerçekleşebilir. 2 yıl sürebilir bu, 3 yıl sürebilir. Fakat IOTA'nın kafamdaki fiyatı 10 dolar seviyeleri ve bu fiyata gelene kadar uzun vade sepetimdeki IOTA'larımı her zaman saklayacağım. Bir diğer favori altcoin'ime geldiğim zaman Ontology bu altcoin'de. Ontology de gerçekten çok kaliteli bir Çin projesi ve kendisini gerçekten artık piyasaya kabul ettirmiş bir altcoin. Piyasada 52. sırada şu anda. Bu ontolojinin kalitesine göre gerçekten çok gerilerde bir sıra aslında. Ontolojinin ağının üzerinde bildiğiniz gibi artık yavaş yavaş altcoin'ler çıkartılmaya başlandı. Yakın zamanda bildiğiniz gibi Wink isimli altcoin ontoloji ağının üzerinde çalışıyor. Ve arkadaşlar az önce de incelediğimiz gibi moviebloc isimli coin'in airdrop'unda verilecek olan coin de ontoloji ağının üzerinde çalışıyor arkadaşlar. Ontolojinin de gelecekte ağının üzerinde birçok projenin çalışacağını ve gerçekten güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar bir diğer favori altcoin'im de Stellar XLM. XLM bildiğiniz gibi gerçekten yatırımcının güvenini sağlayan bir hareket yapmıştı ve 100 milyar adet altcoin'inin 50 milyar adetini hiç gözlerini kırpmadan yaktılar arkadaşlar. Yani 50 milyar adet çok ciddi bir adet. Ripple bunu yapamadı mesela. Kendisine kabul ettiremedi 50 milyar adeti yakmayı. Fakat Stellar bir hamlede 50 milyar adeti direkt silip total supply'sini yarı adete düşürdü arkadaşlar. Ve şu anda da dolaşımda 21 milyar adet var. Bu gerçekten bir altcoin'e güven açısından ben bu yaptıkları hareketle ekibe güvenim kat be kat arttı.
Ve Stellar'ın gelecekte ödeme sistemlerinde kullanılacak olan bir altcoin olduğunu da biliyorum. Bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Stellar gerek hızı açısından gerekse projenin kalitesi açısından gerçekten XRP'den bence hiçbir eksiği yok. Gerçekten çok hızlı bir altcoin ve benim de sevmiş olduğum bir altcoin. Ve Stellar'ın niye bu kadar cazip sizin için derseniz, Stellar bildiğiniz gibi kendi marketi var arkadaşlar Stellar'ın. Aynı DeFi proje marketleri gibi. Stellar'ın üzerinde de yine coinler yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi smart contracts destekleyen bir altcoin kendisi ve ontoloji gibi üzerinde yeni projeler çıkartılabiliyor. Bu projeleri de kendi Stellar Term'ün üzerinde Rio isimli bir altcoin çalışıyor mesela gördüğünüz gibi. Baktığımız zaman başka böyle gözümüze farklı gelen XXA isimli bir altcoin çalışıyor. Bunların sadece XLM'le değişim var gördüğünüz gibi. Doge T isimli bir coin var. Yine XLM değişim var arkadaşlar. Buradan da Stellar Term marketinden baktığınız zaman arkadaşlar, hatta buradan da markete de girip inceleyebilirsiniz. Hangi altcoin'lerin olduğunu Stellar ağının üzerinde çalışan şu anda. Mobi isimli bir altcoin var arkadaşlar. Repo isimli bir altcoin var. Yani dediğim gibi Stellar ağının üzerinde de birçok altcoin var arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi Stellar'ın değerini uzun vadede artıracağını düşünüyorum. Arkadaşlar bir diğer altcoin'ime geçtiğim zaman bunlar tamamen kendi favori altcoin'lerim. Yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Bir diğer favori altcoin'im de AVAX arkadaşlar. AVAX gerçekten kısa zaman önce piyasaya girdi ve dolu dizgin devam ediyor. Büyük marketleri de daha bekliyorum işin açığı. Coinbase gibi, daha sonrasında Bittrex gibi bu şekilde büyük marketlerde de yakın zamanda yer alacaklarını düşünüyorum. Çünkü kaliteli bir proje. Gerçekten de ileride güzel yerlerde görmek istiyorum AVAX'ı. Bir diğer favori altcoin'im çoğu kişi artık belki biliyordur, Electroneum. Electroneum'un neredeyse A'dan Z'ye kadar arkadaşlar tüm her şeyini biliyorum. White paper'ından tutun da yapmış oldukları tüm işlemler. Daha önce cep telefonu madenciliğini de yaptım Electroneum'un. Bilgisayardan da madenciliğini yapmaya çalıştım. Yani Electroneum'u bayağı bir detaylı kurcalamıştım zamanında. Ve şu anda da arkadaşlar uzun vadeli sepetimde Electroneum tutuyorum. Ve fiyat olarak da gerçek. Şu anda arkadaşlar 0.0052 sent civarlarında. Dolar olarak da baktığımız zaman 0.182 doları görmüştü ve 0.0052 dolar seviyesinde. Bunda da arkadaşlar Electroneum'un ekibinin hatasını görüyorum. Marketlere yönelemediler. Büyük marketlerde listelenemediler işin açığı. En büyük marketler olarak şu anda Huobi, KuCoin borsasında listeliler. Daha önce Cryptopia borsasında listelilerdi. Bu borsa bildiğiniz gibi batmıştı bir hack saldırısı sonucunda. Ve birçok kişinin Electroneum'ları da o borsada gitti. Daha büyük borsalarda Binance gibi, Coinbase gibi borsalara biraz daha ekibin yoğunlaşması lazım. Neredeyse Afrika ülkeleriyle uğraşacağım diye projeyi unuttular. Bütün Afrika ülkeleriyle anlaşma yapıyorlar arkadaşlar. Fakat dediğim gibi zaten şuradan da sosyal medya hesaplarına baktığımızda hep Afrika temalı resimler görüyoruz arkadaşlar.
Ve dediğim gibi proje gerçekten kaliteli. Ve arkadaşlar bir diğer favori coin'im de Dent Coin. Dent gerçekten çok sevmiş olduğum bir coin. Fakat tek korkum Dent'te de, önceki videolarımızda da sizlere Dent söylemiştim. Tek korkum Binance'ın delist etmesi diye. Ve bildiğiniz gibi yakın zaman önce Bittrex borsası delist etti arkadaşlar. Korkunun ecele faydası yok dediler ve Bittrex borsasından delist oldu gördüğünüz gibi. Eğer hacim bu şekilde düşük devam ederse yakında Binance borsasında da delist olması muhtemel. Çünkü gördüğünüz gibi ve Bitcoin'de 273 bin dolar hacim var. Binance borsasında 160 bin dolar hacim var. Binance'da bu kadar hacmi düşük bir coin'i genelde borsasında bulundurmaz. Ondan dolayı zaten diğer borsalardaki hacimleri tüm yerle bir 14 bin dolar, 16 bin dolar. Dent'in Samsung anlaşmasını biraz daha ön plana çıkartıp daha sonrasında diğer borsalara da girip biraz hacim artırması gerekiyor. Neredeyse hacim hiç yok denecek kadar az arkadaşlar. 626 bin dolarlık 24 saatte bir hacmi var. Coin için gerçekten az bir hacim. Projeyi biraz daha geliştirip biraz daha güzel partnerlikleri yapabilirlerse hem projenin ratings puanını yükseltirler hem de anlaşmalı oldukları marketleri yükseltip şu anda listeli olduğu marketlerdeki yerlerini sağlama almış olurlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımız sizlerle beraber çok güzel bir ivmeyle büyüyor. Hepinize çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıkla bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.